Anlayan olmadı gönül derdinden, yıllarca koştum hep aşkın peşinden. Anlayan olmadı gönül derdinden, bir vefa görmedim sevdiklerimden. Olsan içmez miydin benim yerimde? Baharım solmadan eskidi ömrüm, çıkmaz bir sokağa benzedi gönlüm. Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm, olsan içmez miydin benim yerimde? Baharım solmadan eskidi ömrüm, çıkmaz bir sokağa benzedi gönlüm. Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm, olsan içmez miydin benim yerimde? Bulamadım beni candan seveni, zamansız yitirdim hayat selini. Bulamadım beni candan seveni, zamansız yitirdim hayat selini. Yaşarken canımda gördüm eceli, olsan içmez miydin benim yerimde? Baharım solmadan eskidi ömrüm, çıkmaz bir sokağa benzedi gönlüm. Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm, olsan içmez miydin benim yerimde? Baharım solmadan eskidi ömrüm, çıkmaz bir sokağa benzedi gönlüm. Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm, olsan içmez miydin benim yerimde?
Sana buraya gelme demedim mi? Ne laf anlamaz şeysin be! Babam görebilirdi. İlle beni müşkül durumda bırakacaksın değil mi?
Ben daha müşkül durumdayım. Çocuğumuz olacak.
Git işine be!
Yemin ederim. Artık durumu kimseden saklayacak halim kalmadı.
Ne yani? Beni tehdit mi ediyorsun? Ne duruyorsun? Koş! Herkese anlat! Rezil et beni! İstikbalimle oyna!
Ben mi? Nasıl yaparım böyle bir şey? Seni seviyorum Ekrem.
Seven insan fedakar olur.
Ne olur kurtar beni, babamın yüzüne bakamam bir daha. Yalvarırım Ekrem, evlenelim.
Deli misin sen?
Ama beni sevdiğini söylemiştin.
Sevmek başka, evlenmek başka. Lütfen git buradan.
Beni böyle bırakamazsın.
Hadi kızım, önce karnındakinden kurtul. Sonra bir müddet toz ol. Ben seni tekrar ararım.
Ben sokak kadını değilim, parayla satmadım kendimi.
Öyle, öyle. Tanıştığımızın ikinci haftasında girdin yatağa.
Seviyordum seni.
Hadi! Defol buradan!
Ne o, istifa mı ettin?
Çok konuştuk ama dinletemedik bey.
Bir de siz nasihat etseniz.
Ee, evleniyorum efendim.
Oğlum, yeni gemiye baş çarkçı düşünüyordum seni. Eline ayda dünyanın parası geçecekti. Birkaç senede köşeyi dönerdin. Çabuk karar vermedin mi?
Vallahi nasıl anlatayım bey? Nişanlımla pek anlaşamıyoruz bu konuda.
Anlıyorum evladım. Biz de genç olduk. Seni çok arayacağız Ferdi Paşa. Ama bil ki bir gün gene denizi özlersen kapımız sana açık. Senin evin burası.
Sağ olun efendim.
İkramiye falan vermediler mi?
Mukaveleyi ben bozdum. Ama gene de bir şeyler verdiler.
Ne kadar?
İki yüz bin.
Bir koltuk takımı bile alınmaz.
Korkma. Her şeyin altından kalkarım ben.
Çok güveniyorum sana. İş için ne yaptın?
Birkaç arkadaşım var, hallederim.
Bari bol paralı olsa. Seni işinden, geminden ayırdığım için suçlamıyorsun beni, değil mi?
Hayatımın tek gayesi var Seher. Seni mutlu etmek.
Yemin ederim seni dünyalar kadar seviyorum Ferdi. Ama ne olur anla beni. Gemicinin karısı yarı dul sayılırmış. Hayatım boyunca pencerelerde beklemek istemiyorum dönüşünü.
Hep yanında olacağım.
Ferdi, ne var orada?
Ah, Mine bu! Mine!
Hadi kız yesene!
Sinirlerim bozuk anne. Mine'nin o hali gözümün önünden hiç gitmiyor.
Kendi düşen ağlamaz. İki aylık hamileymiş. Yosmalık yapmasaydı. Sen o kızı düşüneceğine bakkalı düşün. Bugün öğleyin dayandı kapıya.
Hanım, hanım!
Kes be! Ne konuşuyorsun? Yalan mı? Ah, bugünkü halimize gene şükür! O Ferdi donsuzu ile evlenince köpekler gülecek halimize. İş bulacakmış da, ev geçindirecekmiş de, sürüneceksin kız! Bu güzellik her zaman ele